Söz verdim, parti yerine gideceğiz. Evet, gideceğiz. Gideceğiz. Yeah. Wait. <laughs> Neyse, istemiyorum. Şimdi hadi gelin gidelim. Bu arada yeni başlayanlar için söylüyorum. Bu parti yeri açık olmuyor yeni başlayanlarda. Çünkü o, o yeri açabilmek için fazladan ayı kurtarman lazım. Yani bende açılıyor, size değil, paralı falan da değil, haberiniz olsun. Gidiyorum. Nefret ediyorum şu reklamlardan. Neyse. Ben buraları açmıştım. Her hepsinde aynı bok çıktı. Ondan dolayı size şöyle söyleyeyim ki yani bazı yerlerde açın sadece. Bana şu çıktı. Bu bok çıktı bana. Hepsinin aynısı çıkıyor. Ondan orayı çıkmadan bir bekleyin. Hadi başlayalım şundan. Ah. <laughs> Ah. Arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Şu makarna e, sonra Nuri'nin Ruby gibi garip bir bok vardı ya, o YouTuber'lar. O YouTuber'lar sizin sinirinizi bozmuyor mu? Gerçekten çok gıcıklar. Yani ne desem bilmem. Yani bazen çok cringe geliyorlar. Pikmeler zaten, öyleler zaten. Benim ee, şey benim niyeyse boktan keşfet bunları sardığı için ben TikTok'a girmeyi tercih ediyorum. Nasıl deniliyordu o YouTuber'lara P, D, P K X O? Ben onları velet YouTuber diye veya cringe YouTuber diye adlandırıyorum. Ee, <clears throat> ya her boka dalga geçiyorlar. Kendileri bir şey gibi buluyorlar. Ya nesin ki oğlum sen? İnsansın işte. İnsan değilsin aslında. Olamaz. <laughs> Dur.
Hayır, en sevmediğim buz alan oldu. Hayır, ben direkt gıcıklık olsun diye burada öleceğim, tamam mı? Al, öleceğim. Çünkü buzlu kanalı sevmiyorum. Bak yine buz yaptım. Bir daha düşeceğim. Oh tamam, güzel. Bunu beğendim. Böyle bununla gideceğim. Tabii çünkü buz alanda kayıyoruz. Düşüyoruz. Ya, düşmek çok kolay oluyor. Bir şey e, size bir şey diyeyim mi? YouTuber'lara diyorum, şu cringe YouTuber'lara. Şöyle ki ben Super Bear kullan kullansanız daha iyi olur lan. Bu ne lan? Bu ne lan? İyi bari aşağı düşmüyoruz. Çok dursak aşağı düşeriz bence. Yani bence. Bence Super Bear'de bu parkur yaparken onu kullanabilirsiniz. Daha sarar. Çünkü Minecraft <clears throat> biliyorum, Minecraft ben de çok severim. Hatta ben de yok ile. Minecraft'ta laf yapmıyorum yani. Sakın bunu düşünmeyin. De artık hep kullandığınız görüntüyü biraz değiştirseniz mi yani? Bilmem. Ya ben karışmıyorum. Minecraft'ta kullanın da. Ee, şey görüntüsü yani hep aynı görüntüyü kullanıyorsunuz, tamam mı? Videolarınız ondan dolayı like azalır. Haberiniz olsun. Biraz değiştirin oğlum ya. Bir milyon gelir o zaman. Belki. Bilmiyorum. Way. Neyse, ben bu parkurdan bıktım. Şimdi şurayı deneyeceğim. Bunu biliyorum. Bundan da sorgulamayacağım. Ah. Çok pis vuruyor bak. Değiştiriyor yönünü bir de ya. Atlamama izin vermiyor şu üst kısım. Ondan dolayı ben onun altından geçmeyi tercih ediyorum. Ah. Bir canım kaldı. Öldüm. Ee. Ah kafam. Neyse devam edelim. Uy. Heh. Hemen yol değiştiriyor, görüyor musunuz? Ya oğlum nasıl gitmemi bekliyorsun ya? Ben de biraz mal gibi gidiyorum aslında. Dur. Ya bir canım kaldı. Götüme yine batıyor her saniye. Neyse çıkacağım buradan.
Şey, şimdi tüplerden başlayayım o zaman. Tam tüplere girdim ilk başta. Ay dur, araba. Araba burada kaldı. Whee! Çok iyi lan. Dur. Ben bunu seviyorum da biraz zor geliyor bana. Niye böyle ölüyorum ben şu an? Hayır ya. Şimdi kötü bir şey olacak bu. Aa, tam tam ilerliyoruz. Bir an şey sandım. Böyle çarpıp düşebiliriz çünkü. Aa! Aa! Aslında geçebilirdim ya. Değişmedi bu arada, döngüye basmadım. Abi ben böyle dönmek çok isterim de. İsterim dedim bu arada. Burada çok konuşamıyorum. Şey, böyle dönmek isterim aslında da. Yani kötü. Yanı öyle dönerken yan çarpıp düşüyoruz. Az önce gördüğünüz gibi. Arkadaki de görüntüsü güzel bu arada. Araba var. Bak işte bundan dolayı. Başladık. Gidiyorum. Ah, yaptım. Tamam dur. Ah, tamam. Gidelim. Ah, <laughs> biliyordum. Biliyordum böyle olacağını. Tamam. Oh, oh. Sonra kurtuldum. Tamam, tamam dur dur. Dur. Bok gibi araba sürüyorum. <laughs> Tamam oldu. Çok güzel böyle. Çarpa çarpa devam ediyorum işte. <laughs> Tamam geç. Tamam geçtim burayı. No problem. De böyle çok gitmemek lazım aslında. Keşke böyle e, diğer tarafa tıklayınca böyle düşebilsek. Sonra kurtarırdık. Hayır ya. Böyle giderse kötü olacak. Aa, öleceğiz. Lan. <laughs> Al işte. Ne dedim? Ne dedim lan? Neyse. Tüpü geçtim.
Böyle mi yapsam? Hadi böyle yapalım. De bu biraz zor. Diğerinden daha kolay ama. Ben hep sürekli çarptığım için bana biraz zor geliyor. Dedi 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 dedi. Geç. Hadi abi, hadi abi. Çarp. Yeter. Neyse solda vali alacağım. Güncel falan bana sarmaz ya. Voley. Vah, biraz hızlandırıyor işte. Doğru düzgün sürebilsem daha çok hızlanacak. Ama ben biraz iyi, iyi sürmeye başladım şu an. Oh tamam, güzel güzel. Ama dur. Güzel değil aslında. Tamam. Devam et. Yerdeki çizgiler niye böyle garip garip duruyor? Cetvelle mi boyadınız oğlum bunu? Neyse. Dur. O tüm aldım. Bir daha döneceğim. Ya da yapalım. Vazgeçtim. Uy. Dur. Dur. Şimdi çöle git gidelim mi çöle lan? Tam çöle gidiyorum bu sefer. Bu sefer çöle binek. Lan. Oğlum bu ne? Hayır ya. Ben bu boktan şeylerden geçeceğim değil mi şimdi? Böyle gideceğim. <laughs> Bip. Tam geç. Tamam, çıkacak mıyım ben buradan peki? Heh, tamam. Ya oğlum. Ya neredeyim ben oğlum, onu bile anlamadım şu an. Keşke şuradaki gördüğünüz çizgiler gerçekten böyle ittirse beni. Hayır. Hayır. Aa. Ya. Arabanın yerine karıştırıyorum. Evet. Böyle. Böyle devam edelim. E, Çölle devam edeceğim. Hadi başlayalım.
Ay, ay, al işte. O ekran böyle dönmesin ya. Bak. Dönünce rahatsız ediyor. Yönümü kaybediyorum ya. Ya. Hmm. Tamam. Ah, hayır ya. Tamam devam. Ha, yok devam değil. Ee, bip. Ah, heh, devam ediyorum. Bip. Yine durdu. Bir şey değil mi? Şu an Ali, Ali ile yarışsak Ali beni teklerdi. Gerçekten diyorum bakın. Gerçekten teklerdi yani. Çünkü ben burada araba sürmekte bok gibiyim. Al işte. Neyse. Yani var yani. Bakalım daha ne var. Bir bok döngü. Onu denedik. Biliyoruz. Klasik. Klasik. Bilmiyorum. Yine duvarlara çarpacağız. Ama yine de deniyorum. Bu ne lan, Sonic oynuyormuşuz gibi hissettiriyor. Küçükken oynadığımız şu Sonic oyunu vardı. Ua, ua. Dur. Tam geçmem lazım. Ee, ıı. Arabasız koşsam acaba sayar mı? Dur lan. Yani yol oraya çıkmıyormuş zaten. Yol uzak. Neyse. Aa, neyse. Yeter. Yeter. Bu boktan parkura başlayacağım yine. Ya yeter. Yeter. Tamam geç. Ya. Heh. Çık buraya. Aa! Heh. <clears throat> Bu arada diğer videomuzda falan, başka videolarımızda falan Ali, Ali ile bir de küçük kardeşiyle oynayacağız ya. Onu şey yapmayalım, dalga geçmeyelim küçük kardeşiyle.
Seviyoruz biz onu. Aa! O da güzel oynuyor da biraz korkuyor oynarken. Korkuyor derken işte şey ölmekten oyunda. Tamam abi, buraya çıkarız biz. No problem. Aa! Oğlum niye tutmuyorsun? Niye tutmuyorsun? Geri zekalı niye tutmuyorsun? Bana bak. Ben niye tutmuyorum ben? Ah! Bak. Yeter. Oha, yer sallandı. Yeter, ben çıkıyorum. Yeter. Şimdi kostüm deneyeceğim. Bakalım güzel bir şey yapabilecek miyiz? Yeter. Hah. Geldim. Geldim. Aa, beni bekle. Ne biçim asansörsün sen? Sudan gidiyoruz oğlum. Karanlık yollardan geçtik. B. B. Kutu, kutu ben. Kutu. Ya oğlum, kutudan mı korkuyorsunuz? Fazla korkması lazım. Niye korkmasın? Dur. Şöyle ben kafasıyla zıplamayı çok seviyorum. <laughs> Çok iyi. Neyse. Boktan Fez var. <laughs> Ya oğlum bu ne ya? Balkabağı. Level iki balkabağı daha iyi. Ama yine de güzel. Bakalım bu boktan ne çıkacak yine. İstediğim Chica çıktı. İstediğim Chica. İstediğim boktan Chica çıktı. Yes. Dur. Boktan Chica. İstediğim boktan Chica çıktı. Bir de Chica için bir tane şey istiyorum. Görünmez Chica. Keşke Chica için şu da olsa. Yeah. Baget ekmek mi? Lan. <laughs> Ben bunu istiyorum Chica'ma. Dövsün herkes. Chica. Tamam. Abi bunu sil ya. <laughs> Chica'nın gözünü görüyor musunuz? Bunu sil. Bunu sil. <laughs> Korkuyorlar oğlum. Tamam. Aa, boktan eski şeyime girdim. Kahla. Eski boktan halime geldim.
Dur. Bu albümü. Lan. Anasını satayım. Aa. Dur. Geri yapacağım. Geri yapacağım. Şöyle şunu giyeyim. Level iki giyer miyim lan ben? Level iki istiyorum ben. Tam çıkalım. Çıka. Tamam abi. Şimdi ben level iki alabilir miyim acaba? Param yeterse. Yokmuş lan. Penguen Chica. İstemez. Bakalım ne var. Değil la alsam oğlum. Ben bunu sevmedim, yok. Yeter. Bana bu siyah Chica. Siyah boktan Chica. on altı ayı kurtarmışız. Du, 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 du. Bye bye.